Bu süper iletken mıknatıs ataçları çekmekten daha fazlasını yapabilir. İnsanları fosil yakıtlardan kurtarabilecek enerji kaynaklarının kilidini açabilir. Ve siz bu bilim mucizesini alıp bütün olarak yutmak üzeresiniz. Ve işte dünyanın en güçlü mıknatısını yutarsanız olacaklar. iki bin yirmi bir yılında M I T araştırmacılarından oluşan A takımı, Güneşte gerçekleşen nükleer füzyon reaksiyonlarının aynısını yeniden yaratabilecek kadar güçlü bir mıknatıs yarattı. Önümüzdeki birkaç yıl içinde bu bilim insanlarının gerçekleştireceği testler gezegenimizin geleceğini belirleyebilir. Bu mıknatıstan yayılan enerji, elektrik şebekemizde devrim yaratabilir ve karbon emisyonlarımızı azaltabilir. Dolayısıyla bu son teknolojiyi bir sonraki öğününüze dahil etmek oldukça bencilce olacaktır. Ama midenizin içinde güneşin gücü olsaydı organlarınıza ne olurdu derseniz, sadece burnunuzu sıkın ve rahatlayın. Bir kere yutkunun ve işte dünyanın manyetik alanı sıfır nokta sıfır sıfır beş Tesla. Yani manyetik gücün ölçüsü buzdolabınızdaki hatıra mıknatısı sıfır nokta sıfır bir Tesla ama midenizde yüzen mıknatıs rekor kıran yirmi Tesla değerinde. Şimdi nasıl hissediyorsunuz diye sorabilirim. Vücudunuz zaten sinir sisteminizdeki elektrik akımları tarafından üretilen bir manyetik alan üretir. Doktorlar bu akımları beyin fonksiyonlarının haritasını çıkarmak için bile kullanıyor. Araştırmacılar, zayıf manyetik alanlara dışarıdan maruz kalmanın hücrelerinizdeki kimyasal reaksiyonları etkileyebileceğini bulmuşlardır. Yani bu mıknatısın içinizde olması D N A'nızı kökten değiştirebilir. Ve bu manyetik dalgalar hücre hasarını daha hızlı onarma potansiyeline sahiptir. Vücudunuzun siz daha kanser olduğunuzu anlamadan kanseri iyileştirebildiğini hayal edin. Ama bunun bir bedeli var. Bu güçlü dalgalar beyninizde titreşirken hangi yönün yukarı olduğunu sorsam söyleyebilir misiniz? Her mıknatıs yükün en güçlü olduğu yerde iki zıt kuvvet içerir. Bu noktalara kutuplar diyoruz. Bu kutuplar genellikle kuzey ve güney kutupları olarak adlandırılan diğerine zıt bir yük taşır. Dolayısıyla bu mıknatıs içinizdeyken başınız kuzey kutbu, ayaklarınız ise güney kutbu olur. Dışarı çıkan alanlar sizi dünyanın manyetik alanıyla aynı hizaya getirebilir. Artık her yere içgüdülerinizle gidebilirsiniz. Telefonunuzun G P S'ini unutun. Nüfus sayımınız aynı manyetik alanları kullanarak dünya çapında göç eden kuşlar ve balinalar kadar güçlü olacaktır. Şimdi doğal dünya ile uyum içinde olsanız da diğer duyularınız tamamen sarsılabilir. Sinir sisteminizdeki elektrik darbeleri tamamen bozulabilir ve hareket etmenizi zorlaştırabilir.
Beyninizde manyetit olarak bilinen ve demir oksitten oluşan bir mineral bulunur. Bu mineraller kafanızın içinde kuzey kutbuna doğru dönerken beyin dokunuz parçalanabilir. Peki bu mineral kümeler halinde toplanabilirse bu vücudunuzun manyetik olacağı anlamına mı gelir derseniz? Ever, her ne kadar altıncı hissiniz güçlense de muhtemelen diğer metalik nesnelere dokunarak onları manyetize edemezsiniz. Sadece manyetik bir şey yutmayın. Çünkü bu tür metaller vücudunuzdaki kutuplara doğru çekilebilir ve organlarınızı parçalayabilir. Hayatınız kısa sürer ve insan vücudunun içini görüntülemek için manyetik alan kullanan M R I makinesi kadar güçlü bir şeye yaklaşırsanız, makineden gelen dalgalar midenizde oturan şeyle birleşerek vücudunuzu parçalayabilir. O zaman içinizde ne olduğunu görmek gerçekten kolay olurdu. Şimdi daha küçük bir manyetik şerit yerseniz, manyetik alanınızı yüksek hızlı bir trenin yaptığı gibi havalanmak için kullanabilirsiniz. Böylece bizler trafikte sıkışıp kalırken siz dünyayı hızla dolaşabilirsiniz. Peki ya dünyayı değiştiren o mıknatıs yerine kendinize biraz sıvı cıva dökerseniz sizce ne olurdu? O zaman mıknatıstan biraz uzaklaşın ve şot bardağınızı alın. Çünkü bu başka bir koşullu gerçekler hikayesi. Bizi izlemeye devam edin.